Şimdi size harf ifadelerin çarpımından bahsedeyim. Bakın burası toplamadan daha kolay diyebilirim size. Harf ifadeleri çarparken ilk önce farklı iki harften oluşan iki harfli ifadenin çarpımı, ondan bahsedeyim. Şimdi burada diyelim ki 2a ile 3b'nin çarpımını sormuş olayım ben size. 2a ile 3b'yi çarparken yapacağınız şey aslında sadece sayıları çarpmaktır. Yani 2 ile 3'ü çarpacaksınız. Yani 2 ile 3'ün çarpımı 2 çarpı 3 olarak yazıyorum ben. Çarpı AB. 2 kere 3 6 AB. Dikkat edin, harfleri çarpmıyorsunuz. Yani farklı harf olduğunda böyle bırakırsınız. Yani unutmayacağınız şey şu, sadece harfleri çarpıyorum. Başka bir örnek vereyim. Bakın eksi 5x çarpı 2y çarpı 3z olsun. 3 tane farklı ifade verdim. Her biri katsayısı farklı, harfleri de farklı. Burada yapmanız gereken şey az önce söylediğime göre düşünün. Sayıları çarpıyorsunuz. Eksi 5, 2, 3. Yani eksi 5 çarpı 2 çarpı 3. Ve harfleri x çarpı y çarpı z ve daha sonra bu sayıları çarpıp eksi 5, 2, 3 çarpın. Eksi 30. O harfler arasındaki noktayı da kaldırıyorum. Yazılmaz çünkü genellikle o. Eksi 30, x, y, z şeklinde bir sonuç bulunmuş olur burada. Bir örnek daha yapayım isterseniz. Hatta bir iki bir şey yazayım hızlı bir şekilde. Diyelim ki eksi 3 a çarpı 2. Sadece sayıları çarpın. Eksi 3 ile 2'yi çarpın. Eksi 6a. Veya 5 çarpı eksi 4 n olsun. 5 ile eksi 4'ü çarpın. Eksi 20 n diyelim buna. Burada problem var mı? Yani problem olacağını da çok zannetmiyorum. Zaten çok fazla gelmeyecek önünüze. Yani şu parantezleri birazdan göstereceğim. Parantezleri açarken lazım olacak zaten. Onun için de çok fazla bir önemi yok diyebilirim size. Fakat burada bir şey daha var. Şimdi harf ifade deyince illaki bunlar farklı harflerden oluşmuyor. Bazen de aynı harflerden oluşan harf ifadeler oluyor. Mesela şöyle bir şey diyeyim size, bakın.
Diyelim ki A ile A karenin çarpımının sonucu nedir? Şimdi burada harfler aynı ama üstleri farklı. Yani birisinin üstü 2, diğeri yazmamışım. Yazmadıysam 1'dir zaten. A ile A kareyi çarptığımızda bu üslü ifade. Bu üssün ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Bilmeyenler için ben bakın bir parantez açıp size orada bahsedeyim. Eğer bunun ne anlama geldiğini bilmiyorsanız şimdi anlayacaksınız. Zor bir şey değil kesinlikle. Şimdi önce şu kısmı değil. Mesela 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 olsun. Burada kaç tane 2 var? 5 tane. Peki ben 100 tane yazsaydım 2, 2, 2, 2. Bunu yazacak mıydım 100 tane? Yani bunu daha kısa ifade edemez miydim? Edebilirdim. İşte üs o işe yarıyor. Bakın burada. Yani burada 2'den kaç tane var? 5 tane değil mi? O halde 5. Yani kaç tane olduğunun anlamıdır o buradaki. Yani üslü ifadedeki diyelim ki a kare mi var burada? Bu 2 tane a'nın çarpıldığı anlamına geliyor. X küp mü var diyelim? Bu 3 tane x'in çarpıldığı anlamına geliyor burada. Şimdi oldu mu olay? Yani bu. Yani farklı bir şey değil. Yani anlaşılmayacak bir şey değil kesinlikle. Şimdi eğer bunu düşünürseniz a üzeri 1 ile a üzeri 2'nin çarpımını şöyle gözlerinizi kapatın bir düşünün. A üzeri 2, 2 tane a. Bir a da orada var. 3 tane a çarpıyorsunuz. Burada zaten bahsettim ki x küpün aynı şey yani. Dolayısıyla buradaki ifade a çarpı a çarpı a a'dır. Yani şunun anlamı şu. A karenin. Kaç tane a var burada? 3 tane. A üzeri 3. Ha bunu her seferinde böyle uzun uzun yazmayacağım ama biraz da bir genelleme yapmak istiyorum size bununla ilgili. Mesela diyelim ki a kare ile ben a üzeri 3'ü çarpsam şöyle diyeyim size. Kaç tane a var burada çarpılan? 5 tane değil mi? 2 tane şunda var. 3 tane de şunda var. O zaman direkt şöyle a üzeri 2 ile 3'ü toplasak 5 desem problem olur mu? Yani şunu yaptım bakın. A kare a çarpı a idi. A küp a çarpı a çarpı a idi. Bunları çarptığınızda 5 tane a üzeri 5 oldu. Zaten bunu bakın daha detaylı olarak üslü ifadelerde bahsedeceğim aslında. Tabanları aynı olan iki üslü ifade çarpılırken üstler toplanır. Burası önemli. Ama pozitif olan üstün anlamı zaten tabandaki sayının kaç defa yan yana tekrarlı bir şekilde çarpıldığını anlatıyor. Zaten bakın 8. günde ve 9. gündeki antrenmanlarda çok çok fazla yok bu tarz şeyler. Belki hani a kare, a küp gibi şeyler lazım olacak.
A üzeri 5 ifade yazmadım herhalde. Hiç hatırlamıyorum zaten. Onun dışında bir sıkıntı yaşamayacaksınız burada. Yani bunlarla ilgili zaten soru da yok diyebilirim size. Ama üslü ifadelerde bayağı bir işinize yarayacak bu. Yani en azından şimdilik bir şeyler bilin bununla ilgili. Burada bir şey daha diyeyim. Mesela hani bunu yazmışken şöyle bir örnek yazıp öyle geçeyim bu kısmı. Mesela 2x ile eksi 3x kare. Şimdi bunu çarpabilir misiniz? Yani şimdi iki söylediğim şeyi birleştirin. Harf ifadeleri çarparken harfleri kendi arasında çarparsınız. Yani buradaki harflerimiz nedir bizim? Birisi 2, birisi eksi 3. Pardon, sayılarımız. Biri 2, biri eksi 3. 2 ile eksi 3'ü çarpın. Eksi 6. X ile de x kareyi çarpıverin artık. Eksi 6 x üzeri 3 deyin ve bunu geçin bu şekilde. Şimdi burada harf ifadeleri de bahsedeceğim son şey de şu. Genelde hani hata yapılan bir yer orası. Mesela A çarpı B, B çarpı A. Mesela bu ikisi eşittir. Onu mantığını anlatayım size. Şöyle bir şey olduğunda hatırlayacaksınız. Daha önce bahsetmiştik. Bakın 2 çarpı 3 çarpı 4 diyelim. Bu işlemin yerine 3 çarpı 2 çarpı 4 yazsam farklı bir şey mi çıkar? Ya da 4 çarpı 3 çarpı 2 desem gibi, yani bunu değiştirebilirim. Veya daha basit bir şey diyeyim. 2 çarpı 3, 3 çarpı 2, doğru mu? Evet, yani çok basit bir şey zaten. Yani demek ki çarpmada sayılar yer değiştirebiliyor mu? Değiştiriyor. Sonuç değişmiyor. O zaman bunlar harf olsa da değiştirebilirim onu ben. Mesela 2 yerine A çarpı B, B çarpı A diyebilirim. Yani siz bir harf ifade sorusunda 3AB gördüğünüzde onu 3BA yazmanızda bir sakınca olmaz. Ya da 3BA gördüğünüzde onu 3AB olarak almanızda bir sakınca olmaz. Bu nerede olur? Mesela basit bir örnek üzerinde göstereyim size onu. Harf ifadelerin benzerliğiyle ilgili yine. Diyelim ki 5AB olsun. Eksi 2A olsun. Eksi 3BA olsun. Artı B olsun. Eksi 2BA olsun. Bu işlemin sonucu nedir? Şimdi benzer ifade hangileri burada? 5AB, 3BA. Ha, benziyor gibi ama biri AB, biri BA. Ne dedim az önce? AB, BA çarpımda aynı şeylerdir bunlar zaten. Dolayısıyla buradaki eksi 3BA'yı ben eksi 3AB olarak almamda bir sakınca yok. Veya şunu eksi 2AB almamda. Diğerlerini de yazıyorum. Sonra ifadeyi düzenliyorum. 5AB eksi 2A eksi 3AB artı B eksi AB. Devam ederseniz 5AB eksi 3AB eksi 2AB. Bu işlemin sonucu yani 5 tanesinden 3 tane AB'yi çıkarın. 2 tane kaldı. 2 daha çıkarın. Hiçbir şey kalmadı.
Yani AB falan kalmadı. Yani bunlar gitti diyebilirim o zaman. Yani şunları sallayalım. Bunlar gitti. Geriye ne kaldı? Ona da bakıyorum. Bir eksi 2A var. Bir de B var. Bunları toplayalım mı? Yok artık yani, değil mi? Dolayısıyla harf ifadelerin toplaması, çıkarması, çarpması bu şekilde. Varsa burada problem, antrenmanları bitirdiğinizde orada kalmadığını görürsünüz zaten. Geçiyorum. Var mı soracağınız herhangi bir şey burada? Tamam. Bu minik dersi de böyle bitirmiş oluyorum.